Selamlar, saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Günün cuma tahminleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Arkadaşlar bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Değerli dostlar, güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Bugün tabii ki çalışanlarımızın birçoğu arkadaşlar tatil, yani birçoğu evde. Güzel de maçlar var sizler için. Tabii ki tavsiyede bulunacağım maçlar var arkadaşlar. Uzak duracağınız. Bugün bence cuma bahisleri çok patlak ve uzak durabileceğiniz birçok bahis var. Dikkatli olmanızda tavsiye var arkadaşlar. Bunları söyleyeceğim zaten. 1.5 gol üstülük hazırladım. Bir arkadaşlar 1.5 olacak maçları vereceğim sizlere. Onları da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde değerli dostlar, lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Değerli dostlar, lütfen en son paylaştığım iddaa korner taktiği %99 bu taktiği izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar güzel arkadaşlar, verimli sağlarsınız korner bahisi olarak. En son dün 6 saat önce paylaştığım ilk yarı 0.5 güncel arkadaşlar. İlk yarı skor bölümüne bakarak oranları sabitse arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Flash skor üzerinde yine gelecek arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst, bunu da bakın. Bence önemli arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst flash skoru da çok temiz bir şekilde bulabilirsiniz. Bulabileceğiniz oranları takip etmeniz yeterli değerli dostlar. Ve geçelim arkadaşlar maçları incelemeye. Şunu hemen grupta zaten verdim arkadaşlar. İlk yarı korner bahisine arkadaşlar geldi. Temiz şekilde 6 korner 5.5 korner olarak geldi arkadaşlar. Bakın korner taktiği tertemiz şekilde çalışıyor. Şimdi Lyon Monaco maçını incelediğimde arkadaşlar bu maçta bir pislik seziyorum. Ama ve lakin oranlar değişirse, şu toplam golü aralığı değişirse arkadaşlar bizim taktiğimize size verdiğim taktik üzerine 2-3 golü 2-0-1 2-68, yani arada 68 oran var ve yakın birbirine. Yani bu maçın 2.5 gol üstü olacağını söylüyor tabii ki bizlere ama yani 2-0 ya dep ya da arkadaşlar ev sahibi 3-2 ya da 4-2 şeklinde bitiyor. Yani bunun varını bu maçın Dep'in 2 golünü değerlendirin bana sorarsınız arkadaşlar. 1.74 oranı var. Ya da şu şekilde tabi 1.39 değerlendirilebilir mi üst var şeklinde biraz şeyli buluyorum ama maç boyu 8.5'un değerlendirin arkadaşlar. 9 korner barajında kalabilir. Yani bu maçın bu şekilde biteceğini, yani 8 kornerde kalabilir ama çıkabilir de arkadaşlar. Hızlı kontrollü bir maç olacağı için bu maça tabi gollere yönelmek daha mantıklı. İlk yarı bir golünü, ilk yarı 1.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz sürpriz şekilde. Ya 3-1 ya da dediğimiz üzere 4-2 bir beklenti var arkadaşlar. 2.5 gol üstü maç boyu bu maça değerlendirilebilir. 1.5 gol üstü 12 için 1.5 gol üstü değerlendirilebilir.
2.5 gol üstü, 3.5 gol üstü arkadaşlar. Sistem kuponlarınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Benim burada gördüğüm analiz yaptığımda Dep'in 2 golü arkadaşlar, yani Monaco'nun 2 golü. Normalde ev sahibi bu maçta kazanacaktır. Oynamak isteyenler 2.07'den de kuponların arasına, yani sistem kuponlarının arasına deneyebilirsiniz ev sahibi galibiyeti arkadaşlar. Ben burada dediğim üzere oran analiz yaptığımda arkadaşlar deplasman 2 golü çıkıyor ve yani varı çıkıyor arkadaşlar. Yani varlar üstler bu şekilde 2.5 gol üstler. Yani bu maçın bana göre nazara oran hazırlığı yaptığımda arkadaşlar 3.5 gol altı şeklinde çıkıyor. Onun için bu biraz riskli arkadaşlar. Burayı takip etmek önemli. Toplam gol oranını takip etmek önemli. Yaklaşık 2 saati var bu maçın. 2 saate bu oranlar çok değişiyor. Bakın buranın bir ara şurası 2'ye düştü arkadaşlar. Şurası 2.70'lere falan çıktı. Tekrardan çektiler. Yani değişiyor arkadaşlar. Burayı takip etmeniz yeterli arkadaşlar sizler için. Burası 4-5 gol 2.70 küsürlerde olursa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğerleri vasat üstü arkadaşlar, değişebiliyor. Onun için bu maçın en temizi 2.5 gol olur arkadaşlar ve varı yüksekliğinde Dep'in 2 golü arkadaşlar. Bana mantıklı geliyor. Bu şekilde bu maça değerlendirilebilir arkadaşlar. Cadı zaten bu normalde 2.5 kaldı arkadaşlar. 2-3 gollük bir maç. Toplam korner aralığı 8.5 değerlendirilebilir. 2.5 alt arkadaşlar. 2.5 alt düşünüyorum ben bu maça. 2.5 alt isteyenler de 2-3 gol bandında gidebilir bu maç. Bu maçta arkadaşlar, bu maçta değerli dostlar analiz yaptım ama yani şu an 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. 2-3 gol, 2-1'lik bir sistem var burada. 2.5 gol üstüne taşınabilir. 1.51'den değerlendirilebilir arkadaşlar. Söyleyeyim. Freiburg Wolfsburg karşılaşması evin 2 golü ev sahibi kazanır diye düşünüyorum. Freiburg tarafını değerlendirebilirsiniz. Bu maçta da bir gollük bir maç bekliyorum. 2.5 gol üstü karşı gol var, değerlendirebilirsiniz. 2.5 gol üstü karşı gol var. Maç boyu 8.5 arkadaşlar. 2.5 KG var. Maç boyu 8.5 oynanabilir. Bu şekilde arkadaşlar, yani bu şekilde düşünüyorum maçları. Tabi biraz riskli maçlar söylediğim şekilde. Maçın da olur aslında 2.5 yöneliyor ama biraz riskli. Dediğim üzere arkadaşlar bu maçlar uzak durabileceğiniz maçlar bana göre arkadaşlar. Freiburg, Sassuolo, yani bunlar. Lyon maçı bana göre biraz yatkın kafaya 2.5 yönünde. Bence 2.5 bitecektir. Lyon 2.5, Freiburg 2.5, bu şekilde uzak duracağınız Cadı, Sassuolo bu maçlardan uzak durun. Evet, 1.5 gol üstü Rolling için bu maçları değerlendirin arkadaşlar. Freiburg, Wolfsburg 1.5 gol üstü.
Lyon Monaco 1.5 gol üstü. Estonya maçında arkadaşlar Estonya Ligi'nden Harju Florya Tallinn 1.5 gol üstü. Kisvarda Vasas maçı 1.5 gol üstü. Litvanya Ligi'nden de Hegelmann Manga maçı 1.5 gol üstü arkadaşlar. 1.5 gol üstü 12 için değerlendirilebilir. Yani toplam herhalde 2 küsür oranı yapıyor arkadaşlar. 2 oranı ya falan yapıyor. 1.5 gol üstü 12 için bu maçları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel karşılaşmalar. Ben sadece o maçları vermek istedim. Hani 1.5 gol üstü. Bir de Lyon maçını yorumlamak istedim sizler için. Lyon maçını, bu maçımız tek maçtır. Maç boyu 2.5 gol üstü arkadaşlar. Karşılıklı gol var düşünüyorum. Dediğim üzere buranın gidişatına göre 3.5 gol üstü değerlendirin. Bizim bir taktiğimiz vardı, söylemiştim sizlere arkadaşlar. 2-3 golle 4-5 gol oranı birbirine yakın olması ve arkadaşlar 3.5 gol üstü düşük olması da tabii ki burada 1.91 gayet iyi de düşüp seyrediyor, değişiyor arkadaşlar. Bunları takip etmek önemli. Bunları takip ederseniz dediğim üzere arkadaşlar ya bu maç bana göre arkadaşlar ya 3-1 ya da 2-2 bir beklentim var. Yani buraya kayıyor. Bu maçı gidişata göre ilk yarı 1.5 gol üstü değerlendirilebilir. İlk yarı bir golü var zaten ama ilk yarı bir golü var arkadaşlar burada. Burada arkadaşlar deplasmanın ilk golü atacağını düşünüyorum. Yani ilk yarı 0.5 üstünde değerlendirebilirsiniz Monaco tarafından. Burada da dediğim üzere arkadaşlar bu maçın gidişatını buradan seyredin. Ona göre bu maça seyredin. İlk yarı 1.5 gol üstü, maç boyu arkadaşlar 3.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Lyon Monaco maçına sistem konusunda 3.5 gol üstü oynayın. Sadece dediğimizde sadece bu maça 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Günün karşılaşması arkadaşlar. 1.5 gol üstü tahminen de ufaktan o maçlarda kombine arasında değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar. Lütfen videomuzun altına emeğe saygısından like, yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.